Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abdullah Baba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Evet, şimdi arkadaşlar, ee, geçen hafta ee, Clash Royale videosu gelecek demiştim ama vazgeçtim. Ee, Brawl Stars'a devam etmek istedim. Ee, belki haftaya gelir, belki hiç gelmez, bilemeyeceğim. Brawl Stars güzel oluyor ya çekmesi. Yani hem kolay oluyor falan. Şimdi Clash Royale dikey, dikey oynandığı için ee, sıkıntılı olabilir montaj yapması. Ee, ama Brawl Stars yatay olduğu için gayet rahat bir şekilde. Ee, bu arada Hılırlı yirmi dört geldi. Ee, videodan önce çağırmıştım. Şimdi burada ee, şurada gördüğünüz gibi hesaplaşmanın yıldız jetonu, savaş topu ve ödül avının yıldız jetonlarını alıp bir tane büyük kutu açacağız. Açmayacağız da ee, bakalım ee, nasıl olacak. Şu an on bir tane kutum var. Küçük kutum. Bir tane de büyük kutum olur mu? <laughs> Bugün bilmiyorum. Eksi yemeden ee, hallederiz inşallah. Bakacağız ya, hallederiz. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Hemen bu rakiplere dalıyor şöyle. Oo. Tamam Rosa bizdesin agacım. Aga. Rosa. Roja. Roja. Roja <laughs> ne lan? Rosa ne? Rosa. Rosa. Oğlum. Ölmüyor aga. Agacım ölmüyor. Gel. Ah. Olmadı. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu. Ne dediğimi bilmiyorum ya, neyse. Lan oğlum bu nasıl bana vuruyor? Allah Allah, adama bak ya. Bak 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 lan. Geber lan. Geber lan. Gebermiyorsan böyle gebertiriz biz de. Lan nasıl ölmedi hala? Adama bak lan, ölmedi bir türlü. Neyse tamam, sıkıntı yok. Hemen şöyle kardeşim, gel gel gel. Oo güzel hasar verdik, güzel. Hop şöyle mi öldün? Çok iyi ölmedim ya. Gel, o ultiyi attırmam sana koçum benim. Aman aman Barley ne yapıyorsun lan aman. Ananı babanı. Lan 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 lan, sakın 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 kardeşim. Sakin, ananı babanı ya. Lan nasıl öldüm ben? Ulti atmasaydı var ya, çok pis.
Ah, neyse tamam. Video biraz aksiyonlu başladı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok yav. Bunlar iki Barley nasıl giriyor arkadaşım? Geberin lan. Geberin lan. Aha, hesaplaşmaya kaldık lan. Oha. Aman ölme. Ölme. Lan. Lan adam son mermisiyle beni öldürdü. Neyse tamam, yıldız jetonunu aldık ya, sıkıntı yok. İyi iyi. Ee, bu Piper biraz zor olacak gibime geldi, hadi bakalım. Haydi bak. Adam da çok şey oynuyor ha. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Kardeşim ben niye bağırıyorum? Aa, ölüyorsun Piper. Oh my god. Ölüyor musun? Hadi be. Neyse. Tamam, ilk maç böyleydi. Güzel, yıldız jetonu geldi mi? Geldi. Allah Allah. Adam hasta etmeyin ya. Ben niye bu kadar bağırdım ki? Alt üstü bir maç ya. Neyse tamam. Ee, şimdik savaş topu oynayacağız. <clears throat> Şimdi savaş topunda ben ne oynasam? Emz alacağım ya. Aynen. Emz savaş topunda bence iyidir. Yani iyi yani. Bu arada bu ikinci hesabım ve ikinci hesabım on bin üç yüz kırk sekiz miydi? on bin üç yüz seksen sekiz miydi? Öyle bir şeydi. Yanımıza da Mortis geldi. Bayağı iyi oldu da öldü ya. Oo! Böyle öleceksiniz, oynamayın kardeşim şu oyunu ya. Adam giriyor, bilerek ölüyor sanki. Neyse ulan ölüyoruz lan. Dur sakin ol Tera. Tera. Gel koçum benim. Bile bile bile. Ortadan kimse topu alamadı bu arada. Tamam. <laughs> En sonunda şey dedi ananı. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Öldüm. Mortis. Atarsın oğlum koçum benim. Hadi. Attın mı? Atamadım. Of Mortis of. Niye atamıyorsun koçum? Niye atamıyorsun? Niye niye? Oğlum bunlar mal mı? Aga ne yapıyorsun Mortis? Allah'ım çıldıracağım ya. Ya çıldıracağım aga ya. Al işte adam gol attı ya. Cık, bağırmıyorum lan. Tamam. Hay tik senin ben o bombanı var ya bom. Allah'ım ya Rabbim ya. Emz alanı bir daha var ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Almıyorum bir daha Emz lan. Başlarım Emzine ha. Adamlar şuna. Bize mal gibi adam veriyor. Supercell senin ben ta. Ya. Al işte. Aa, gol yiyorduk yine. Yok agacım, bu Mortis mal ya. Malın da malı ya. Ya. Abi gol tamam. Attın işte, attın.
<sighs> Allah belanızı versin. Yani Mortis'in Allah belasını versin. Kar- karşı takımın da Allah belasını versin. Of. Almıyorum lan Ems. Yürü git lan Ems. Yürü git. Kutu geldi mi lan? Gelmedi. Kutu da gelmedi. Dur. Of. Tik alacağım lan. Al. Tik alıyorum al. Lan ben alacağım tiki, değiştir. Başka bir karakter al. Dur. Kardeşim. Bence Penny al ya. Penny Penny. Yani Penny şimdi arka arkaya vurduğu için güzel oluyor. Hadi bakayım. Of. Neyse tamam. Alacağım bir eksi beş ya. Ne olacak? Alırız bir artı beş üstüne. Lan kendimi Poco zannettim. Dur. Şu ortaya kimse sokmuyorum kardeşim. Tik'in de en güzel özelliği bu ya. Tik'in bombalarından herkes korkuyor. Ama iyi hasar veriyor ya. Vallahi. Öyle kötü hasar veriyor falan sanıyorsunuz ama iyi hasar veriyor kendisi. Oo, yalnız güzel hareket değil miydi? Ha, güzel hareket değil miydi? Bu şey ölmedi değil mi? Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Shelly öldü mü ya? Ha, ölmüş lan. Ne ara öldü lan o? Dur. Shelly. Şşt. Aa. Kardeşim uzat uzat topu uzat lan. Adama bak ya. Aman lan aman aman. Aman. Poco at artık ya. Ne bekliyorsun oğlum ya? Oo. Yok. Al işte. Allah bin belanı versin Poco. Bin belanı versin. Şerefsizin önde gidenisin oğlum. Ya Frank bir git lan sen de. Bir git lan. Bir git oğlum ya. Mal. Lan oğlum ultiyi niye boşu kullanıyorsun? Ya. Bu ne ya? Bu ne abi ya? Bu ne? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ben daha bir şey demiyorum ya. Ben daha bir şey demiyorum ya. Aç ödül avı aç ya. Oh. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Prim ol lan. Tamam şey de olur. Of. Ya haber hadi hazır ya.
Böyle bir şey yok ya. Of. Ah, internet de başladı. Çok güzel. Müthiş. Harika. Hay Allah'ım ya Rabbim, sen bana sabır ver lan oğlum. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz ya? Ya mal mal giriyor içeri şimdi. Tara mal mısın aga? Ya adam tarat ölüyor ya. Böyle bir şey yok ya. Şu öldürün. Ya vallahi küfür edeceğim en sonunda ha. Vallahi şu an kendimi tutuyorum da yemin ederim birazdan küfür edeceğim ya. Böyle bir şey olmaz aga. Yok yani. Em Abi küfür edeceğim diyorum ya. Allah cezanı versin Ems. Tamam mı? Şerefsiz. Abi şu Jackie var ya, bir ölsün şerefsiz ya. Ölsün şu ya. Aga yok ya. Yok ya. Ya. Ya yok. Ya. Yok böyle şey ya. Tek gir sen. Of. Of of. Ne gireyim abi ben savaş topunda, ne gireyim ya? Al ya, Jessie gireceğim. Of. Ya böyle bir şey yok ya. Abi ben videolarda küfür etmek istemiyorum ya. Cidden. Ciddiyim yani. Boş boşuna niye küfür edeyim aga ben ya? Ah. Allah'ım onu da atamadı. Ya arkadaşım boş kaleye nasıl atamazsın ya?
Karşıdakiler de mal ya. Bak yemin ederim. Ya demiyorum bir şey ya. Of ya. At lan artık şu kaleye topu. Abi. Yok aga, ben bir şey demiyorum ya. Ben daha konuşmuyorum. Bu maç bitene kadar konuşmuyorum lan. Ya Colt. Bu ne abi? Duvara sıkıyorum lan sabahtan beri. Ya at şu golü lan sen de. Allah'ım ya Rabbim ya. Olacağı buydu abi. Beni boş boşuna niye bağırttırıyorsunuz ya? Yani şu video cidden sakin olacaktım. Yani güzel olacaktı. Böyle şerefsizler yüzünden videoda küfür de ettim. Yani ben videolarda normalde hadi sinirlenince küfür ediyorum, bakın şu an sinirlendim mesela. Ama abi yani bilerek falan yap, yani bir şey demiyorum ya. Yemin ederim bilerek yapmadılarsa ben de bir şey demiyorum. Daha deminki maçlar valla, yani arkadaşımla oynadığım maçlar bence o Mortis, bir tane Mortis vardı ya. Gevşek. Gevşek. Allah'tan Sprout var ya şurada. Ya abi yok. Tamam. Tamam, sakinim abi. Sakinim de adamlar tek seferde on ya. Yok tamam lan, konuşmuyorum. Ben konuşmuyorum, daha konuşmuyorum, bitti. Yok abi. O duvarın var ya, o duvarın.
Allah'ım yarabbim ya. Geber lan. Şerefsiz. Aga böyle bir şey yok ya. Ya cin Allah belanı versin ya. Tamam mı? Geber lan. Geber lan. Ya duvarına s- Abi çekilin geri. Çekilin geri, benim asabımı bozmayın. Çekilin geri. Tamam mı? Dalmayın adamlara. Zaten dalmayın, mal mal adamın üstüne gitme. Cin. Bak beni deli etmeyin oğlum. Lan geri çekilin geri. Lan hala ulti mi kullanacaksın? Lan adam bir koysa zaten. Abi geri çekil. Geri çekil, ölme. Gözünün yağını yiyeyim, ölme. Bu kadar abi. Bu kadar ya. Yani insanın sinirini bozmak için mi giriyorsunuz bu maçlara? Anlamıyorum da bu kadar ya. Al bak sesi de açıyorum. Sırf o kutu gelme sesini dinleyin diye açtım. Yoksa açsam benim sesim duyulmuyor normalde. En yüksek kupam on bin üç yüz kırk bir. Neyse. Video kısa olmasın diye birazcık maç oynayacağım. Ne oynayayım? Bilmiyorum abi ya. Ne oynasam ya. Brock oynayacağım. Kaç dakika olmuş? Kaç dakika olduğu da gözükmüyor ki. Bir saniye. Yok, gözükmüyor. Neyse. Bir on dakikayı geçmiştir umarım. Geçmemişse işte arada geçmeyebiliyor on dakikayı. O yüzden birkaç elde oynayacağım. Abi şu video cidden sakin olmam gerekiyordu. Ama böyle yani dingil adamlar, bakın affedersiniz de dingil adamlar gelince ya bunlara böyle dingil falan yani demeye gerek yok. Başka bir şey diyeceksin bunlara. Yani bir şey diyeceğim ama neyse. Şimdi çok küfür olmasın. Yok agacım ya. Uf, YouTube şimdi çok küfürlü videoları e, YouTube'dan kaldırıyor. Çünkü yani bayağı bir küfür oluyor. Yani bipleyeceğim zaten e, oraları. Yani sansürleyeceğim.
Lan atıyorsan at lan sen de ultiyi. Mal herif ya. Ya ölüyor musun? Ölmüyor musun? Gel işte ya. Ortada kesin bir iş var ama hadi bakalım. Odilon. Orta benim mi şu anda? Ulti atmak zorundaydım çünkü yavaş alacaktık suları bak. Şu anda tak tak aldık ya. Daha bak şu anda sıkışıyorum abi. Tamam. Abi buradaki adamlar niye mal? Normalde var ya yani bu kadar kolay olmazlar bunlar. Şu an acayip kolay. Bir ultiyle ölecek yani. Anlamıyorum ya. Normalde bütün maçlar zor geçiyor. dört yüz kupa üstü normalde çok zor. Ama bu sefer yani bilmiyorum, bir kolay geldi ya. Neyse bir kutu daha alalım, öyle gidelim bari. Yani öyle kapatalım videoyu. Of. Vallahi bu, bu videoda bayağı bir küfür ettim. Kusura bakmayın. Yani sinirlenince ediyorum. Zaten oraları sansürleyeceğim. Ee, hiçbirini duymayacaksınız da. Neyse. Yani bu videoyu belki küçükler de izliyor, büyükler de izliyor. Bilmiyorum. Belki bu videoyu kimse izlemeyecek. Çünkü ben daha ünlü değilim. yüz yirmi aboneyle nereye ünlü oluyorum lan? Ben kimim oğlum? Sanki yüz bin abonem var ha. Yani çok artistlenmeye gerek yok. Nerede bu? Geber abi. Geber. Neyse, bugün rakipler kolay ya. Normalde var ya kimse ölmüyor. Valla. Yani şu gaz var ya bak. Şu gaz görüyorsunuz. Bu gaz daha buraya geldi ya. Ben burada pusuyorum mesela. Bu gaz burada. Yani şu anda videodan e, video çekmesem on kişi var. Abi videonun uğruna mı uğruna mı bilmiyorum da. Şu anda ekrana bir tane fotoğraf geldi. Bu fotoğraf videodan e, önce çekilmiş bir fotoğraf. E, yani sol üstte bakın on kişi var. <sighs> Yani videonun uğruna mı bilmiyorum da. Bilmiyorum. Neyse.
Uf, bu da on ikiliymiş ya. Ama bize on ikili işler mi? İşler. Adamı öldürüyordum yalnız. Tamam neyse. Evet. on üç tane kutumuz oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ee, devamını getireceğim. Tabii ki. Ee, böyle yirmi tane otuz tane olunca açmayacağım. En az yüz tane biriktirmeyi düşünüyorum. Bakın yüz tane kutu biriktirmeyi düşünüyorum. Ciddiyim bakın. Bu sefer ciddi söylüyorum. Bir ara yirmi altı tane falan biriktirmiştim. Dayanamayıp açmıştım. Ama bu sefer dayanacağım. Bakın bu sefer cidden dayanacağım. En az yüz tane biriktireceğim. Benim kutu biriktirme rekorum kırk iki sanırım. Bakayım bir, aynen. Bakayım dedim de hatırla, hatırlıyorum o yüzden. Yani benim klasik laflarımdan birisi. Yani benim kutu biriktirme rekorum kırk iki. Küçük kutu. Büyük kutu da sanırım altı idi. Neyse, bu video biraz küfürlü oldu, kusura bakmayın. Ee, zaten sansürleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere artık. Haftaya oda vlogu da gelebilir. Vallahi oda vlogu çekmeyi düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Yorumlara kesinlikle yazın. Nokia otuz üç on efsane bir telefon. Nokia otuz üç ona sağlamlık testi gelsin mi? Evet. Ciddiyim. Eğer ki on beş tane yorum gelirse, bakın on beş tane, e, bu videonun altına on beş tane yorum gelirse, ama e, böyle yap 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 aynı hesaplardan yap yazanları kabul etmiyorum. Sadece bir kere demeye hakkınız var. Yani bir hesaptan bir kere demeye hakkınız var. Daha fazla hesaptan demeyin bence ya, öyle kötü olur. Neyse. Ee, bir tane e, kanalınız var ya da bir tane YouTube hesabınız var. Sadece ondan yorum atın. Yani üç dört kere atmayın. Kabul etmem. Ee, sanki çekiliş yapıyoruz ya. Neyse. Kendinize iyi bakın. Ee, Instagram'ım şu an ekranda çıktı. Ee, oradan da e, anket yapacağım. Bakalım kaç kişi e, şey yapacak. Yap diyecek. Haftaya da onun videosu gelecek. Eğer bu videonun altına on beş tane yorum gelirse Instagram'dan da e, yap e, anketinin, yani yap anketi daha fazla çıkarsa e, haftaya Nokia otuz üç on sağlamlık testi gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.